Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın çiftinden magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkını'nın başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in setten gelen son görüntüleri aşk iddialarını yeniden alevlendirecek. Sosyal medyada ortaya çıkan son videoda iki ünlünün kol kola gezdikleri görülürken kimileri bu görüntüleri için sevgili olduklarını duyurmuşlar yorumunda bulundu arkadaşlar. Afra ve Mert'in aşk yürüyüşlerini sizler için paylaştım kanalımda arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma abone olup bildirim zilini aktif ederek kanalıma girip izleyebilir arkadaşlar görüntüleri. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.